Evet, herkese merhabalar. Ben Sosyal Öğretmen. Bugün Edirne'ye geldik.
İki yüz metre sonra.
Evet, şu an Selimiye Camii'ndeyiz. Yalnız cami tadilatta. Yekpare mermerden yapılmış mihrap ve minberin olduğu yer ibadete açık şu an. Selimiye Camii Mimar Sinan tarafından ikinci Selim'in emriyle yaptırılıyor. İnşaatında on beş bin işçi çalışıyor. Tabii şu an gösteremiyorum ama kubbe çapı olarak otuz metre bir kubbe çapına sahip. Camide kullanılan çiniler İznik'ten getiriliyor. Evet, Selimiye Camii. Hemen şöyle dönüyorum. Üç Şerefeli Camii. Arkada gözüken. Hemen böyle dönüyorum. Bu da Ulu Cami. Evet, Üç Şerefeli Camii'deyiz. Edirne'de. Dikdörtgen yapılı bir avlusu var caminin. Mermer bloklar üzerine kesme taştan yapılmış revaklar oldukça güzel görülmeye değer. Klasik Osmanlı mimarisinin en güzel örneklerinden bir tanesi bu cami.
Revaklı camiler arasında ilk yapılan cami burası. Bu cami ikinci Murat zamanında yapılmış. Yaklaşık yapımı on yıl kadar sürmüş. E, bu caminin en önemli özelliklerinden bir tanesi çok kubbeli mimariden tek kubbeli cami mimarisine geçişin ilk örneğini oluşturmasıdır. E, kubbe çapı Selimiye kadar olmasa da yirmi dört metre çapıyla o dönemdeki en geniş kubbe çaplı cami olma özelliği taşımaktadır. Camiye adını veren üç şerefeli minare altmış yedi metre yüksekliğinde olup her bir şerefesine ayrı yoldan çıkıldığı bilinmektedir. Bu yapı daha sonra yapılacak Selimiye Camii'ne de örnek olmuştur. Halk arasında eski cami olarak bilinen bu cami, Edirne'nin fethinden sonra günümüze kadar ulaşan en eski yapılardan bir tanesi. Caminin yapımı Fetret devrinde başlanıyor bin dört yüz üç yılında. bin dört yüz on dört yılında birinci Mehmet zamanında yapımı tamamlanıyor. Eski camide dikkat çekici detaylardan bir tanesi hemen arkamda görmüş olduğunuz mihrabın sağ tarafında bulunan Kabe taşıdır. Osmanlı padişahlarından üçüncü Mustafa ve ikinci Ahmet'in kılıç kuşanma törenleri burada yapıldığından Cuma hutbesine imamlar çıkarken kılıçla çıkma geleneği burada devam etmektedir. Hacı Bayram Veli makamındayız. İkinci Murat döneminde Edirne'ye gelen ve camide vaaz veren Hacı Bayram Veli anısına vaaz kürsüsü günümüzde imamlar tarafından kullanılmamaktadır.
Evet, Edirne Karaağaç yolu üzerinde olan Mecidiye Meriç Köprüsü'ndeyiz. Ee, bu köprüde bir tane seyir köşkü de bulunuyor. Güneşin en güzel battığı yerlerden biri olduğu söyleniyor burası için. İnsanlar buraya gelip güneşin batışını izliyorlar. Karaağaç'a doğru gidiyoruz. Tabii Karaağaç önemli bir nokta. Özellikle Kurtuluş Savaşı'ndan sonra Lozan Barış Antlaşması'yla Yunanistan e, savaşın sorumlusu olarak Karaağaç'ı savaş tazminatı olarak Türkiye'ye bırakmıştı. Evet, Karaağaç tren istasyonuna geldik. E, bu istasyon ikinci Abdülhamit devrinde yapılan bir istasyon binası. Bugün Güzel Sanatlar Fakültesi olarak kullanılıyor. Mimar Kemalettin Bey tarafından yapılmış. İstanbul'u Avrupa'ya bağlayan en önemli demiryolu istasyonlarından bir tanesi. Tabi burada bir de Lozananıtı var. Şimdi hem anıtı göreceğiz hem de Karaağaç tren istasyonunu gezeceğiz. Karaağaç tren istasyonunun içinde Trakya Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi tarafından yapılan Lozan Anıtı'nı görmekteyiz. Üç sütun yükseldiği görülüyor. Bu sütunlardan ilki Anadolu'yu, en yüksek olan. İkincisi Trakya'yı, üçüncüsü arkadaki sütun ise Karaağaç'ı temsil ediyor. Bir kız figürü var ortada, elinde güvercin tutan. Ee, bir elinde güvercin, bir elinde de bir belge tutuyor. Bu kız figürü estetiği, sol elindeki güvercin barışı, sağ elindeki belge de Lozan Barış Antlaşması'nı temsil ediyor. Sütunları birbirine bağlayan çember de Türkiye'nin üç tarafının denizlerle çevrili olduğunu sembolize etmiş. Evet, Lozan Anıtı'nın hemen burada da İsmet Paşa'nın heykelini görebilirsiniz. Ee, bildiğiniz gibi Lozan Antlaşması'na İsmet İnönü gönderilmişti ve Türkiye'nin kurtuluş belgesi olan Lozan gibi başarılı bir anlaşmaya imza atmıştı. Tabii çok eleştiriliyor. Eleştirilen noktaları var ama e, Türkiye için aslında Lozan Antlaşması bir kurtuluş belgesi niteliğindedir. Ulu Cami'nin hemen arkasında böyle şeyler var, ciğerciler var. Edirne'nin meşhur tava ciğeri. Böyle uzun kuyruklar oluşuyor. Tabii bugün bayram diye de biraz öyle.
Güzel güzel manken gibi, kelebek gibi eğlenmeye geldik burada.
Burası da Rüstem Paşa Kervansarayı. Mimar Sinan'ın eseri ama şu an kapalı. Bunun altında böyle dükkanlar var. Şimdi bir herhalde otel falana dönüştürecekler. Onun için burası kapalı. Sadece şöyle gösterebilirim. Hıdırlık tabyasında bulunuyoruz. Şükrü Paşa komutasında Bulgarlara karşı destansı bir direniş gösterildiği karargah, on sekiz adet topçu odası, yüz yirmi metrelik tünel gibi bölümlerden oluşuyor. Burada güzel canlandırma yapmışlar. Yani sesler geliyor. Burada mazgalları görüyorsunuz. Mazgallarda temsili Osmanlı askerleri var. Bu Hıdırlık Tepesi'nde bulunan bu tabyada Balkan Savaşları ile ilgili görsellere, anlatımlara ve savaşların geçtiği siperlere, tabyalara ulaşabilirsiniz. Bunları görebilirsiniz. Balkan Savaşları'nda bütün Batı Trakya kaybediliyor. Hatta Midye Enez hattına kadar Bulgarlar ilerliyorlar. Çatalca'da bin dokuz yüz on iki Bulgar birliklerini göstermiş. Kanlı Sancak, Edirne'nin kurtuluşunu simgeleyen yüz yetmiş dördüncü alayın kan lekelerine haiz muzaffer sancağıdır.
Edirne müdafii, Edirne kahramanı Şükrü Paşa. Balkan Savaşları'nda Bulgarlar Edirne üzerine yürüyünce Osmanlı Devleti'nden burayı savunması için görevlendiriliyor Şükrü Paşa. Burayı kırk elli gün kadar savunması isteniyor. Ama Şükrü Paşa İstanbul'dan beklenen yardım gelmeyince yokluklara rağmen yüz elli beş gün kadar burayı savunmayı başarıyor. Kahramanca direniyor. Edirne müdafii Şükrü Paşa. on dokuz ve yirminci yüzyılın ilk çeyreğinde Osmanlı topraklarında uzun süren savaşlardan sonra yetim kalan çocuklarla ilgili bir görsel hazırlanmış. Evet, küçük yaşlarda yetim kalan çocuklar burada gösterilmiş. Birinci Balkan Savaşı'nda kolunu kaybetmiş on iki yaşında bir çocuk. Günümüzde de yani savaşlarda en çok olan zaten çocuklar oluyor. Evet, bin sekiz yüz yetmiş altı Alman yapımı Krupp topu Edirne savunmasında kullanılan toplardan bir tanesi. Evet, ilk olarak cami kısmına gidiyoruz. O güzel bir revaklı avlu karşılıyor bizi. Kesme taştan oluşan revaklar. Daha önce Üç Şerefeli Camii'nin avlusunda da bu revaklı avlu vardı. Burada da aynı stil uygulanmış. Klasik Osmanlı mimarisi. Sultan ikinci Bayezid döneminde Mimar Hayrettin'e yaptırılıyor. Evet, Beyazıt Külliyesi'nin içinde bulunan imarethanedeyiz. Farklı anlamlarla kullanılsa da aslında imaret bir aşevi. Külliyeye gelen kişilerin doyurulduğu, yemek ikramlarının bulunduğu bir yer. Burada aşevinde, e, aşevinde çalışan, görev yapan kişilerle ilgili bazı maketler de hazırlamışlar, canlandırmalar yapmışlar. Burada bir yemek sahnesi canlandırılmış. Burada da bir ekmek fırını canlandırılmış. İmarette ekmek yapılan bir fırın gösterilmiş.
E, minyatürde de hem de fırıncı esnafını gösterir bir minyatür sergilenmiş. Evet, imarette kullanılan mutfak eşyaları burada sergilenmiş. Çeşitli kaplar, sürahiler burada gösteriliyor. İmarette bir ziyafet sofrası burada canlandırılmış. Evet, burası Darüşşifa'nın mutfağı. Darüşşifa'da yalnızca hekimlerin hastalara önerdiği yemekler pişirilirdi. Orada öyle bir Darüşşifa var ki dil ile anlatılamaz, kalem ile yazılamaz demiştir Evliya Çelebi. Evet, ikinci Bayezid Külliyesi'nin içinde bulunan Darüşşifa'dayız. Burası bir hastane. Hem müzik sesiyle hem de su sesiyle tedavi yöntemlerinin uygulandığı bir sağlık merkezi burası. Evet, Darüşşifa'da müzikle tedavi yöntemleri de uygulanmış. Burada onlarla ilgili maketler sergilenmiş. Hemen üst tarafta da onunla ilgili bir canlandırma yapılmış. Evet, bu da akıl hastalarının tedavi edildiği bir oda. Özellikle bahar mevsiminde Edirne'nin dilberleri bimarhaneye gelip divaneleri seyrederler. O dilberleri gören bu hakir evliyanın da deli olası geldi diye Evliya Çelebi seyahatnamesinde belirtmiştir burasıyla ilgili. İkinci Bayezid Külliyesi'ni gezmeye devam ediyoruz. İlk başta imaret tarafına geçmiştik. Daha sonra cami tarafını gezdik. Yine buradan devam edip Darüşşifa tarafını gezdik. Şimdi de medrese tarafına geçeceğiz. Ee, o dönemde medreseler yüksek öğrenim veren eğitim kurumları. Mesela hemen az önceki e, Darüşşifa'nın başhekimi otuz akçe alırken medresedeki müderrislere altmış akçe verildiği bilinmektedir. Bu da eğitime verilen değeri, önemi gösteriyor. Tabi o arada asgari ücret iki akçe civarındadır. Kare yapılı bir avlu var. Şöyle. Çeşitli odalar var. Bu odalarda öğrencilerin eğitim aldığı biliniyor. Bir öğrenci odası var burada. Bakalım öğrenci odası nasılmış? Tamamen ilim tahsil ediyorlar buralarda. Türk deneysel tıbbı. Şöyle bir bakalım.
Yılan zehriyle tedavi yöntemi uygulanan bir sahne canlandırılmış. Evet, yine şifahanede bir tane eğitim odası. Müderris öğrencilerine ders veriyor. Şöyle bir sahne canlandırılmış. Bir eğitim sahnesi. Burada da uygulamalı eğitim yapılan bir dershane görüyoruz. Müderrisler, hocalar ders yapıyor. Diğer öğrenciler de uygulanan yöntemi, tedavi yöntemini burada ne yapıyorlar? Takip ediyorlar, izliyorlar. Uygulamalı bir eğitim odası burası. Evet, Er Meydanı'na geldik. Kırkpınar'a geldik. Edirne'nin önemli ziyaret noktalarından biri olan Kırkpınar'dayız. Burada bazı Kırkpınar ağaları gösterilmiş. Kırkpınar'a yağlı güreşlerine davet edilen kişilere kırmızı dipli mum gönderilmiş. Bu daveti alan kişi Kırkpınar yağlı güreşlerine katılırmış. Kırkpınar'ın davet simgesi kırmızı dipli mum. Çok iyiymiş. İşte burası Er Meydanı. Er Meydanı'na çıktık. Yağlı güreşlerin yapıldığı. İşte çıkarız tabii. Rakip bulursam çıkarım. Neden olmasın yani. Evet, Edirne'de saray içinde Kırkpınar yağlı güreşlerinin olduğu yerdeyiz. Er Meydanı'nı gördük. Şimdi hemen arkamda bir Adalet Kulesi var. Adalet Kulesi Kanuni Sultan Süleyman zamanında Mimar Sinan tarafından yapılıyor. Osmanlı adaletini simgeliyor. Önünde iki adet taş var. Sengi Arz, arz taşı dilekçesi, isteği olanların dilekçe bıraktığı taş. İkinci taş da Sengi İbret. Yani bu da ibret taşı olarak geçiyor. Özellikle e, suç işleyenlerin kesik başları ibret alem olsun diye burada sergileniyor. Evet arkadaşlar, şimdi Bulgar sınırına doğru, Kapıkule'ye doğru gidiyoruz. Tabii buraya yaklaştıkça radyo frekansları hemen değişmeye başlıyor. Bulgar, Yunan ezgileri hemen karşımıza çıkıyor. Ama aslında bizim Türk müziğine de çok benziyorlar.